Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla beraberiz. Gördüğünüz gibi bu oyunun adı ne diye soracak olursanız bu, bu oyunun adı Space Flight Simulator. Ee, iki boyutlu ama oldukça da güzel bir oyun. Ama bence siz bilgisayarınıza Kerbal Space Program iki Kerbal Space Program yükleyin, o daha iyidir. Ben bunu açtım. İlk önce şuradan şunları bir e, şunu açalım, şunu açalım, şunu açalım, şunu açalım, şunu açalım, şunu açalım ve şunu da açalım. Şu an alttaki bütün motorları açtım ve yüzü ve ve e, e, gücü yüz yaptım ve çalıştırdım. Bu, bu ses ne ya? Kız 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 kız. Bu nasıl bir ses? Rotaya bakalım. O çok iyi yükseliyoruz bu arada. Çok iyi ya. Bu arada çok iyi yükseliyoruz. Motorlar yandı yandı. Şuna baksanıza, ne ara biz uzaya çıktık. Üf üf, yanıyor motorlar, yanıyor. Evet. Güzel gidiyor gibi. Eğer yakıt biterse şu tankı açacağım. Evet. Evet, açıyoruz. Hayır, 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 yok, yok, yok. Tamam, güzel. Ayla birazcık yakınlaşabiliriz. O sorun değil. Biz hızımızı... Aa, hiç yaklaşmadık de. Güzel. Zamanı birazcık daha da hızlandıralım. Şöyle. Heh. Evet. Güneş sistemi. Bildiğimiz. Evet, roketimiz şurada. E, zamanı bir hızlandıralım. Biz nereye gideceğiz? Abi ben Venüs'e gitmeyi düşünüyorum. Git. Nereden gideceğiz abi? Ee, şuradan sanırım. Şuradan. Evet evet. Kesin şuradan. Hadi bakalım. Zamanı bir hızlandırayım şöyle. Evet, o gelsin şöyle bir. Gelsin gelsin gelsin. Yaklaşıyor yaklaşıyor. Hadi bakalım. Gelsin. Güzel. Geliyor gibi. Geldi mi? Geliyor. Geldi. Geliyor. Geliyor. Hadi bakalım.
Ay, oldu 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 oldu. Şöyle e, pencere şöyle bir yapalım öyle. Haydi başlatalım uçuşu. Dur bir dakika. Ha, tersten mi yapacağız biz sanırım? Sanırım tersten. Of, şu şeyi sevmiyorum. Hadi birazcık da birazcık da. Hayır. Şöyle yiyeyim. Ha, şöyle yiyeyim. Geleceğiz gibi duruyor. Evet, nereye doğru geldik şu anda onun? Ben tam da yüzeyini indirmek istiyorum. Ne? Dur bir dakika. Şöyle yaparsak herhalde daha da oraya inmiş oluruz. Tam da inmiş oluruz yani. Bu arada müzik güzel ha. Müzik güzel. Şöyle hızlı da. Evet, yavaş yavaş geliyor. Çünkü tam da yüzeyine inmek istiyorsam bu motorun e, gücünü azaltmam lazım. Yoksa tek hızlı gelirse tek Venüs'ün şeyine tık diye gideriz. Böylece bu iyi olmaz. Ve evet, ben niye motoru e, böyle daha da yüzde yüz yapmıyorum? Çünkü eğer ben bu motorun gücünü yüzde yüz yaparsam bu şey böyle direkt bu manevra direkt böyle gider ve böylece Venüs'ün üzerine direkten inemeyiz. Evet. Haydi bakalım bekleyelim. Venüs yolculuğu başlasın. Bak Venüs'e de yaklaşıyoruz ha. Aha dur bir dakika, dur bir dakika. O dur dur. Dur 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 dur. Biz nereye geldik şimdi? He. He, onun onun yer çekimi alanına da daha yeni geldik. Haritadan da bakalım. Ya dur, daha Venüs'ü görmüyorsun.
Gördük, tamam. İlk önce şöyle bir yapalım. Denge. Şöyle hızımızı arttıralım. Bu kadar da olmaz. Oh, hayır, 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 hayır. Yo, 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 yo. Şunu aç. Ya ne oluyor? Ya. Bu ne ya? Bari biz bununla aya aya gitmeye çalışalım. Yoksa olmaz. Bari aya gidelim. Tekrar motorları aç, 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 aç. Çok fazla yükseldik. Evet, evet. Hmm, açı. Tamam, tamam. Şu anda e, yakıtımız bayağı bir yüksek. Birazdan yerine kalacak, gelecek. Yani evet. Şöyle birazcık daha da bize gelsin. Tamam. Benim için bu yeterli. İlk önce biz nasıl bir yere düşeceğiz? Evet. Sanırım şöyle mi? Eh, tamam. Sanırım biz şöyle şöyle yaparsak biz sanırım böyle gideceğiz. Şöyle böyle gideceğiz. Tamam. Güzel. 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 Böyle yaparsak yörüngeye daha da iyi girmiş olacağız. Evet. Haydi bakalım. Gel. Geldiğinde açacağım şunu. Daha bir sürü şey var. Tamam, gelsin bir gelsin. Şöyle bir gelsin. Gelsin gelsin. Artık açalım da. Açtık. Hadi hayırlı. Haydi bakalım. Bir de yakıtımız mı? E, böyle şey yapmak için yetmeyecek sanırım. Ben böyle birazcık daha yaparsam tamam, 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 tamam. Fazla yapma, fazla yapma, tamam.
Hmm. Tam da e, yörünge çizdik ama atmosferin hala e, tamam. Dur. Biz atmosferden orada geçiyor muyuz? Tamam. Şöyle herhalde geçmiyoruz, evet. Tamam, güzel bir manevra yaptık. Yani şurası atmosfere azıcık yakın olabilir ama şöyle birazcık daha yaparsak evet şöyle. Evet. Yani Ay'a gitmek için ilk önce Ay'a git diyelim. Nerede manevra yapacağız onu bir ayarlayalım. İlk önce eğer Ay'a gitmek istiyorsak Ay bizden Ay gün Ay e, dünyadan birazcık uzak olduğu için ve yani bu yörüngemi daha da büyütmem lazım. Venüs'e gitmek için de hemen e, yörüngemi küçültmem lazım. İşte. Tamam. Şöyle olmasın ciddi, şunlardan nefret ediyorum. Zaman hızlandır. Ha. Lan ne ara geldi oraya? Neyse. Bu arada on dakika olmuş. Of, yine mi ya? Yine şu ağırlık yüzünden. Ya ben... Of ya. Boşuna boşuna şu videoyu şöyle yapıyorum ya. Tamam tamam. Çalıştır. Bu videomuzda bari e, bu oyunu oynayalım. Sonra Roblox'a Roblox'tan bir oyun daha oynarız. Olur biter. İşte. Yavaşlatalım şöyle bir şeyimizi. Hmm, bak şuradaki uzay aracına git. Haydi bakalım. Haydi. Bu video sonra da biz Roblox'a gireriz. Oradan da bari bir simülatör herhangi bir oyun oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Oradan da videoyu bitirelim hadi. Ya of! Ya ben niye açtım ya? Of. Yine şunu yapacağız ya.
Ne? Ya ben... Of! İşim zor benim ya. Aç tekrar. Of ya of. İşim artık cidden zor hale geldi. Bak şaka yapmıyorum artık. Şu aya inmek için ne kadar uğraştığımıza bak. Biz sana böyle bir ineceğiz. Ne bileyim. Hı hı. Evet, şöyle bir yapalım. Hı hı. Ha, on beş metre aşağıdan zaman sıçrama. Evet, sanırım dünya geri dönemeyeceğiz. Ama sonra bizim tek amacımız sadece Ay'a inmekti zaten.
Aa, bak bak çakılacak şey bak çakılacak bak çakılacak bak. Bakın işte çakılacağını bak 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 alta bakın. Bak çakladı. <laughs> Dur bizim uzay gemimiz çarpılacak şimdi. Ama bak şöyle gidiyor ya bak şöyle gidiyor. Aa. Tada. Aa, yüzeyine iniş yapıldı. Evet, böylece inişimizi gerçekleştirmiş olduk. Haydi bakalım. Ee, şimdi de aradan bir Roblox oynayalım. Ya hadi. Roblox. Ama Roblox'a güncelleme geldiyse yani o zaman ben video bitireceğim. Evet, açılsın hadi. İnternet çekiyor ya. Hmm. Ya benim arkadaşım şu çok ama yani o arkadaşımla iyi anlaşıyoruz, evet. Hmm, Murder Mystery. Yok abi ben almayayım. Hı hı. Oynasa e, geç sen onu. Hı hı, hı. E, şu adam ben story diyelim. Hı hı. Ben story. Tamam. Şu, şu alttaki Sonic X'den aşırı aşırı şey oluyorum. Ben story, haydi giriş yapalım ve bu oyunu da bitirerek haydi videomuzu bitirelim.
Ama bakın sizin yorumlarınızın, yorumlarınızı görmek isterim. He. Bu ne ya? Ne oldu ya? Hadi. Hey, geç geç. Ya. Hadi şöyle yan olsan. Ya yan olsan ya. Yan ol. Yan ol ya. Of. Ya ben bundan gıcık oluyorum işte. Tekrar giriş yap. Of. Hadi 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 hadi. Bu sefer ters çevireceğim. Hadi bu sefer olsun bari. Ya hadi ama. Ya. Ya hadi ya. Heh, en sonunda ya. Şunu da şöyle alalım. Heh, en sonunda. Evet, şöyle gidelim şeyimize. Naber dinozor adam. Burada bunlar ne yapıyor bilmiyorum. Burada sıfır kişi, burada dört kişi, ben gireyim bari. Altı kişi çok iyi. Oo, yedi kişi girdik. Ne? Ne dört kişi olmaz ya? Ne ara çıktınız? Ben story. Hadi bakalım. Evet açıl. Ben burada video çekiyorum bu arada. Evet. Oho, hey Tommy. Hey guys, welcome to my house. Come on, haydi bakalım şu adamlara video çekiyorum diyorum. Ee, e, dur ya. Bir şu şey yazamıyorum ya, İngilizce tam bilmiyorum da. Video, ben video çekiyorum. Bunlar işte işte öyle. O, o spor futbolda en sevdiğim spor. En sevdiğim spor hadi. Aa, ya hadi ama en sevdiğim spor kaçırmamam lazım. Hadi hadi en sevdiğim spor da bari. Oh, oy, Allah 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 lan gol atamıyorum. Lan lan ya ben sürekli şey yapıyorum. Ve gol! Cristiano Ronaldo'nun gücü.
Cristiano Ronaldo gelir topa alır topu. Böyle alır topu Cristiano Ronaldo ama rakip taptırdı öyle kaptırmaz canım. Haydi bakalım şöyle gidelim. Oo, oo, sen ne diyorsun? La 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 Allah Allah Allah. O ne ya?
Ben.
Aa, ben. Ben. Hello. Ben hem merhaba. Merhaba. Haydi bakalım. Ben
Yes.
Yes. İyi misin yani? İyi diyor. İyi diyor. İyi. Ha sen arkadaş değilim. <laughs> Böyle bir şey yaptınız ya. Aa, cevabını bilmiyorum. It's so yes or prison. Güzel mi diyor ya? Okay, ben can you drive? Ha ben süremem diyor. Ben kar ben şey araba süremem diyor. E, seni sevmiyorum <laughs> diye. Hiç sevmiyormuş. Can you tick?
No.
Trick? Trick? Ben are you table?
Yes.
O canavarmış.
No, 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 no.
Aa, hackingledi telefonu. Hackingledi. Hackinglemiş de hackingledi. Aa, baba, mama, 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 bana bana verin. Bana verin, bana like atıp. Please subscribe. Please. Please.
Pizza! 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 Pizza!
Please subscribe.
Pizza! Pizza!
Pizza ise sucuklu ya, sucuklu sucuklu. Yerim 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 yerim. Zaten yerim. Ama bir tanecik de olmaz ya, haksızlık yapıyorsun. Ama Tommy haksızlık yapıyorsun, bir tane olmaz. Sen aç gözlü çocuk seni. Bütün hiçbirimize bırakmadın.
Ay yatağa git. O o. Ama ben, ben şurada bir telefon oynayayım ya. Bilgisayardan belki e, bilgisayar oynarım. Niye burada yatıyoruz? Ha, dur dur. Dur. Ya ya kalk ya. Ya. Of. Niye ben buraya yattım? Kafayı yedim ya. Of. Alalım. Sleep you can't do the bed back back box right. Bak birazdan şu e, masanın üzerinde telefon çıkacak. E, otuz dakika sonra. Aa ben e, ben sen arkadaş mıyız? No. E, ben sen kötü müsün? Yes. Not. You're the here Ben? Um, guys, what's going on? Ne oluyor arkadaşlar? Bak sen bunları görsün de bir de gül, gülüyorsun. Sen sanırım bensin Tommy. Niye gülüyorsun? Biz bu arada öyle gidiyoruz. O korkuyorum korkuyorum diyorsun ama hala gülüyorsun. Bak. Bak hala gülüyor ya. Baksana şurada bir gülme yüzü görüyor musunuz? Bak benim. Görüyorsunuz değil mi? Bence ben ee, ben gulu gulu. No, it's Ben. No, it's Ben. Yes, it's Ben. Evet, bir şeyler mi dönüyor? No way, dude, let's stay for the light wire. Bence benle oynamalıyız. No man, go pass us around.
Aa, dondurma üstüne taşın.
Ya siz onlara bakmayın arkadaşlar. Onlar konuştuğunu anlamayın. Right Ben. Hadi oynayalım Ben. Ya ben ben niye bize böyle arkadaşlar kadar ben seni ben ben vallahi seni yemin ederim seni çok seviyorum. Ben seni anından okşarım ben. Ben seni anından okşarım.
Oğlum dur be.
Ana herkes kaçsın.
Dur be.
Herkes kaçsın.
Aa, tam psikopat.
Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Ee?
Evet. Lan lan lan. Allah Allah. Onunu. E.
Na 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 na.
Lan lan lan.
Adam söyleyemeden öldü lan. Karanlık.
Go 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 go. Ananı. Dur ya, bunun ses niye gelmiyor? Ana. Ne mi sen niye öldün? Zaten sana gelmişsin.
Yemedi işte.
Evet. Haydi bakalım. Ne oluyor? Dur ya. Evet. Sanırım ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bu ne lan? Yerlerde şeyler var.
Ya. Siz ona ta- siz ona takılmayın.
Her yer.
Siz ona takılmayın lütfen. Siz ona takılmayın arkadaşlar. Biz burada videomuzu bitiriyoruz. otuz dakika geçti resmen. Hadi.